Thales evrenin kaynağını aradı, Demokritos atomları düşündü, sofistlerse e, insanın kendisini merkeze koydu. M Ö yedinci yüzyıl Atina'sında birdenbire çıktılar sahneye ve felsefenin yönünü yani rotasını tamamen değiştirdiler.
Evet, kökten bir değişim bu aslında.
Kimdi peki bu gezgin öğretmenler? Neden hem bu kadar popüler oldular hem de şey aynı zamanda bu kadar çok tartışıldılar?
Hı hı.
Şimdi elimizdeki kaynaklara bakarak sofistlerin dünyasına, onların fikirlerine ve hani neden bugün bile önemli olduklarına biraz daha yakından bakalım diyorum. Hazırsan bu konuyu birlikte açalım mı?
Harika olur. Evet, sofistleri anlamak için önce o dönemin Atina'sını gözümüzde canlandırmak lazım. Şöyle düşünelim, vatandaşlar halk meclisinde yani Eklesiya'da doğrudan oy kullanıyor.
Doğrudan demokrasi yani.
Aynen, doğrudan demokrasi ve çok büyük jürili mahkemeler var, dikasteria dedikleri. Orada herkes kendi davasını kendi savunuyor.
Yani profesyonel avukatlar yok. Herkes kendi sözcüsü olmak zorunda.
Kesinlikle. Böyle bir ortamda kalabalıkları etkilemek, jüriyi ikna etmek, yani güzel ve etkili konuşma sanatı, retorik dediğimiz şey, hayatta kalmak ve başarılı olmak için neredeyse zorunlu bir yetenek haline geliyor.
E tabii, ikna gücü her şey demek o zaman.
Aynen öyle. İşte sofistler tam da bu ihtiyaca, hani bu boşluğa cevap verdiler aslında. Yunan dünyasının farklı kentlerinden Atina gibi merkezlere geliyorlar ve e, ücret karşılığında ders veriyorlar.
Para karşılığında. Bu da önemli bir detay sanırım.
Evet, bu çok tartışıldı zaten. Özellikle politik hırsları olan gençlere, aristokratlara, kamusal hayatta başarılı olmanın anahtarı olarak gördükleri bu hitabet sanatını ve ilgili politik bilgileri öğretiyorlardı.
Anladım.
Ve bu durumda onlara hem büyük bir şöhret kazandırdı hem de işte Platon gibi eleştirmenlerin gözünde bilgeliği parayla satanlar yaftasını yapıştırdı üzerlerine.
Hmm.
Belki de bilgiyi daha erişilebilir kılmaları, yani o geleneksel elitlerin pek de hoşuna gitmedi, kim bilir.
Peki onlara neden sadece öğretmen demiyoruz da sofist diyoruz? Başlangıçta bu kelimenin anlamı farklı mıydı acaba?
Evet, başlarda farklıydı. Sofistes kelimesi aslında köken olarak bilge, uzman ya da hani bir konuda becerikli kişi demek. Başlangıçta olumsuz bir anlamı yoktu pek.
Yani aslında olumlu bir anlamı var.
Evet evet. Ama zamanla özellikle Platon'un diyaloglarında onları eleştirel bir dille, hatta biraz aşağılayarak tasvir etmesiyle kelime küçümseyici bir anlam kazandı.
Platon'un etkisi büyük yani.
Çok büyük. E, Platon için sofistler gerçek bilgelik yani aletheia peşinde koşan filozofların aksine sadece görünüşte bilge olan, hakikati bulmaktan çok tartışmayı kazanmaya odaklanan, e, para için fikir satan kişilerdi. Böyle görüyordu onları.
Anlıyorum.
Peki bu uzmanlar kendilerinden önceki filozoflardan nasıl ayrılıyordu? Yani odak noktaları neydi tam olarak?
İşte burada çok büyük bir fark var. Kendilerinden önceki, hani genellikle presokratikler dediğimiz doğa filozofları ne yapıyorlardı? Evrenin temel maddesi arke neydi, yıldızlar nasıl hareket eder gibi sorular soruyorlardı.
Daha çok doğa, evren üzerine.
Aynen, sofistler ise rotayı tamamen insana çevirdi. Felsefeyi kelimenin tam anlamıyla göklerden yeryüzüne indirdiler diyebiliriz.
Vay be.
Onların ana konuları ahlak, siyaset, eğitim, toplum ve en önemlisi dildi. Yani insanın toplum içindeki yaşamı, başarısı, erdemi, arete, nasıl kazanacağı gibi pratik meselelere odaklandılar.
Yani soru artık evren nedir değil.
Değil. Daha çok iyi bir vatandaş nasıl olunur veya bir iddia nasıl ikna edici hale getirilir gibi sorulara dönüştü.
Bu odak değişiminin en meşhur ifadesi de sanırım Protagoras'tan geliyor. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Bu söz tam olarak ne anlama geliyor peki? Çok duyuyoruz bunu.
Kesinlikle. Abderalı Protagoras'ın bu homo mensura sözü, sofist düşüncenin ve aslında bütün bir felsefi akımın, yani göreceliliğin belki de en çarpıcı, en vurucu özeti. Çok temel bir iddia içeriyor aslında.
Nedir o iddia?
Diyor ki, bilginin, doğruluğun, hatta değerlerin mutlak, evrensel bir standardı yoktur. Bunlar bireyin algısına, yargısına, hatta içinde bulunduğu kültüre ve duruma bağlıdır.
Hmm. Örnek verebilir misin daha iyi anlamak için?
Tabii, Protagoras'ın kendi örneğiyle anlatayım. Aynı rüzgar üşüyen birisi için soğuktur, üşümeyen içinse ılıktır. Şimdi hangisi gerçekten doğru? Rüzgar soğuk mu, ılık mı?
Evet, hangisi?
Protagoras'a göre ikisi de kendi algısı açısından doğrudur. Yani nesnel tek bir rüzgarın sıcaklığı yok. Kişiye göre değişen algılar var.
Bu, bu inanılmaz derecede kışkırtıcı. Yani herkes için geçerli nesnel bir hakikat yok mu demek istiyor.
Öyle görünüyor.
Bu fikir seni nasıl düşündürüyor? Düşünsene, eğer mutlak doğru yoksa her şey tamamen kişisel görüşe mi indirgenir? Yani bu durum ahlaki bir karmaşaya yol açmaz mı? Herkesin kendi doğrusu varsa.
İşte bu sorular Protagoras'ın o sözünden beri, yani binlerce yıldır felsefenin peşini bırakmıyor. Tam da sorduğun şey, eğer her şeyin ölçüsü insansa, o zaman ahlaki değerler de mi kişiden kişiye değişir? Adalet dediğimiz şey toplumdan topluma farklılık gösteren bir uzlaşımdan mı ibarettir sadece?
Protagoras ne diyor bu konuda?
Protagoras bu sonuçlardan pek de kaçınmamış görünüyor. Hatta tanrılar konusunda bile agnostik, yani bilinemezci bir tavır sergilediği aktarılır. Şöyle dediği söylenir: Tanrılara gelince ne var olduklarını ne de var olmadıklarını bilemem. Konu karanlık, insan ömrü ise kısa.
Vay canına. Bu da o dönemin yerleşik inançlarına karşı oldukça cesur bir duruş yani.
Kesinlikle çok cesur.
Gerçekten sarsıcı. Peki ya Gorgias, diğer büyük isim, o da dilin gücüne odaklanmıştı değil mi? Hatta bu gücü neredeyse sınırsız mı görüyordu?
Evet, Leontinolu Gorgias, o retoriğin yani ikna etme sanatının gücünü hem teorik olarak savunan hem de pratik uygulamalarıyla, hani hitabetiyle efsaneleşmiş bir figür. Onun için dil yani logos sadece düşünceleri ileten basit bir araç değildi.
Neydi peki?
Dinleyicinin ruhunu, saygısını doğrudan etkileyen, duygularını mesela korku, sevinç, merhamet gibi uyandıran veya yok eden, hatta onu büyüleyebilen sihirli bir kuvvetti.
Sihir mi? Ciddi misin? Sözcüklerle insanları büyülemek gibi bir şey mi kastediyor yani?
Neredeyse öyle. Ünlü bir metni var, Helene'nin Metihesi. Orada sözün gücünü ilaçların gücüne benzetiyor.
İlginç bir benzetme.
Evet, nasıl bazı ilaçlar bedeni iyileştirir veya tam tersi zehirlerse, sözler de ruhu yatıştırabilir, coşturabilir veya alt üst edebilir diyor. Gorgias, ustalığının zirvesinde kelimeleri kullanarak en zayıf argümanı bile güçlü gösterebileceğini iddia ediyor gibiydi. Hatta gerçek olmayan bir şeyi dinleyicinin zihninde sanki gerçekmiş gibi canlandırabileceğini.
Bu biraz tehlikeli değil mi? Yani dilin manipülasyon potansiyeli.
Kesinlikle. Bu durum dilin gerçeklikle olan ilişkisi hakkında çok temel soruları gündeme getiriyor. Dil dünyayı olduğu gibi yansıtır mı yoksa onu bizim için yeniden mi yaratır? Hatta Gorgias'ın nihilizme yani hiççiliğe varan bazı düşünceleri de var. Şöyle özetlenir genelde: hiçbir şey yoktur, olsa bile bilinemez, bilinse bile başkasına aktarılamaz. Bu da çok tartışmalı tabii.
Gözümde canlandı şimdi. Atina'nın o kalabalık agorasında belki bir grup genci etrafına toplamış, onlara kelimelerin bu büyülü gücünü gösteren bir Gorgias. Peki başka hangi sofistler vardı? Yani bu hareket sadece Protagoras ve Gorgias'tan mı ibaretti, yoksa daha çeşitli miydi?
Yok yok, kesinlikle daha çeşitliydi. Sofist hareket tek tip değildi. Mesela Keoslu Prodikos vardı. O daha çok dilin incelikleri, kelimeler arasındaki anlam farkları yani sinonimler üzerine yaptığı çalışmalarla tanınıyordu. Doğru tanımlamanın önemini vurgulaması aslında biraz Sokrates'in yöntemini de haber veriyor gibi.
Hmm, ilginç.
Sonra Elisli Hippias var. O tam bir Rönesans adamı gibiydi adeta. Matematik, astronomi, müzik, tarih gibi sayısız alanda bilgi sahibiydi ve kendi kendine yetebilmekle övünürdü. Hatta anlatıldığına göre giysilerini bile kendisi dokurmuş.
Vay be, çok yönlü biriymiş.
Öyle. Hippias ayrıca doğa, fizis ile yasa veya gelenek, nomos arasındaki ayrımı vurgulayan ilk düşünürlerden biriydi. Bu çok önemli bir ayrım. Yasaların genellikle keyfi olduğunu ve doğaya aykırı olabileceğini öne sürerek sonraki pek çok siyasi ve ahlaki tartışmanın fitilini ateşlemişti aslında.
Doğal olanla toplumsal olan arasındaki çatışma yani.
Aynen öyle. Bu isimler ve tabii başka sofistler de vardı. Onlar da dil bilimden etik ve siyaset teorisine kadar birçok alanda düşünceyi kışkırttılar, yeni tartışmalar açtılar.
Protagoras'ın insan ölçüdür sözü, Gorgias'ın dilin neredeyse mutlak gücüne vurgusu, Hippias'ın bu doğa-yasa ayrımı, tüm bunlar sanki bizi tek bir sonuca götürüyor gibi. Her şey göreceli.
Evet, bu güçlü bir eğilim.
Peki ama bilgi, ahlak, adalet gibi temel kavramlar gerçekten de mutlak bir zeminden yoksun mu? Eğer öyleyse bu durum sofistlerin sıkça eleştirildiği gibi hani haklı olanın güçlü olan olduğu bir dünyaya ahlaki bir nihilizme kapı aralamaz mı? Korkutucu bir düşünce bu.
İşte tam bu endişe, bu korku, Platon'un sofistlere karşı en sert, en acımasız eleştirilerini yöneltmesine neden oldu. Özellikle Gorgias, Protagoras ve Sofist gibi başyapıt diyaloglarında hocası Sokrates'in ağzından sofist düşünceyi adeta yerden yere vurur.
Peki Platon, temel eleştirisi ne?
Platon'a göre sofistlerin öğrettiği retorik, hakikati yani aletheia'yı arayan gerçek bir sanat veya bilgi yani tekne değildi. Kesinlikle değildi. Aksine sadece dinleyiciyi anlık olarak memnun etmeye, kandırmaya yönelik deneyime dayalı pratik bir beceriydi. Bir tür görenek veya el çabukluğu, empiria diyordu buna.
Platon'un bu ayrımı açıklamak için kullandığı meşhur bir benzetme vardı, değil mi? Aşçılıkla ilgili olan.
Evet evet, Gorgias diyaloğundaki o ünlü benzetme. Şöyle diyor, bedenin sağlığını gözeten gerçek sanatlar tıp ve jimnastiktir. Bunların sahte taklitleri ise sadece anlık haz veren aşçılık ve kozmetiktir.
Anladım. Peki ruha gelince?
İşte Platon'a göre ruhun sağlığını gözeten gerçek sanatlar yasama ve adalettir. Sofistlerin öğrettiği retorik ve sofistik ise ruhu gerçek iyiye yöneltmek yerine tıpkı aşçılık gibi sadece anlık hazlar ve boş ikna yoluyla onu kandıran sahte taklitlerdir. Yani sahte sanatlar bunlar.
Çok net bir ayrım yapıyor.
Çok net. Platon sofistleri temelde şunlarla suçluyor. Hakikati aramak yerine ne pahasına olursa olsun tartışmayı kazanmak, Bilgiyi para karşılığı satarak metalaştırmak ve en kötüsü de zayıf argümanı güçlü göstermeyi öğreterek gençlerin ahlakını bozmak.
Bunlar gerçekten çok ağır suçlamalar ama şunu da sormak lazım belki. Platon, sofistleri anlatırken ne kadar objektifti? Yani acaba kendi felsefesini, hani o mutlak doğruların, ideaların var olduğu düşüncesini savunmak için sofistleri biraz karikatürize etmiş, onların argümanlarını olduğundan daha zayıf veya daha tehlikeli göstermiş olabilir mi?
Bu son derece önemli bir nokta ve evet, modern felsefe tarihçilerinin sıkça vurguladığı bir şüphe bu. Platon'un diyalogları sadece felsefi metinler değil, aynı zamanda parlak edebi eserler ve kendi pozisyonunu savunduğu polemikler, yani tartışma metinleri.
Yani taraf tutuyor aslında.
Kesinlikle taraf tutuyor. Rakibi olarak gördüğü sofistlerin o göreceli ve pragmatik yaklaşımlarını çürütmek için onların argümanlarını basitleştirmiş veya çarpıtmış olması kuvvetle muhtemel. Şunu unutmayalım, sofistlerin kendi yazdıklarından günümüze çok çok az şey ulaştı.
Doğru, onları daha çok rakiplerinden tanıyoruz.
Aynen. Onlar hakkındaki bilgimizin ezici çoğunluğu onlara en çok karşı çıkan kişi olan Platon'dan geliyor. Dolayısıyla Platon'un tanıklığına her zaman eleştirel bir mesafeyle yaklaşmak zorundayız. Hatta daha sonra Hegel gibi filozoflar sofistlerin Yunan düşüncesindeki o ilerici ve aslında yapıcı rolünü teslim etmişlerdir. Yani tek taraflı bakmamak lazım.
Anlıyorum. Tüm bu lehte ve aleyhteki argümanların ortasında sofistlerin felsefe tarihinde devrimci bir etki yarattığı kesin gibi duruyor ama, değil mi? Onlarla birlikte felsefenin ilgi alanı kökten değişti. Belki de şu ifade durumu en iyi özetliyor. Evrenin yapısını anlamaktan insanın haklı çıkma biçimlerini anlamaya geçtik. Bu, felsefenin ilk krizi ve belki de en insani yüzüydü.
Çok yerinde bir tespit bu. Gerçekten durumu özetliyor. Sofistlerin başlattığı bu insan merkezli dönüşüm, Batı düşüncesinin temel direklerinden biri haline geldi. İyi, kötü, doğru, yanlış, adalet, bilgi, kanaat gibi kavramları sorgulamaya açtılar.
Özellikle o doğa yasa ayrımı.
Evet, özellikle nomos, yasa, gelenek ile fizis, doğa arasındaki gerilimi, tartışmaları, ahlak ve siyaset felsefesinin doğuşunu hazırladı diyebiliriz. Retorik, eğitim, siyaset ve ahlak üzerine sordukları sorular, onlara tepki olarak da olsa, Sokrates, Platon ve Aristoteles gibi devlerin kendi sistemlerini kurmalarına yol açtı.
Yani aslında bir nevi katalizör görevi gördüler.
Kesinlikle.
Ve bu sorular, bilginin sınırları nedir? Dilin gücü ve sorumluluğu nereye kadar? Ahlakın temeli ne olmalı? Eğitimin amacı nedir gibi sorular bugün de bizimle yaşamaya devam ediyor, hala çok güncel.
Peki, sofistlerin bu her şey görecelidir veya ikna gücü hakikatten daha önemlidir gibi duran yaklaşımları bugün senin için ne anlama geliyor? Şöyle bir çevrene baktığında medyada, siyasette, hatta belki kendi gündelik tartışmalarında argümanın doğruluğundan çok dinleyiciyi etkilemeye odaklanan sofistik diyebileceğimiz yöntemler görüyor musun?
Ah, hem de nasıl!
Kendi inandığımız doğrular ne kadar sağlam temellere dayanıyor sence? Ve başkalarını ikna etmeye çalışırken etik çizgiyi nerede çekmeliyiz? Bu sorular üzerine düşünmek lazım galiba.
Bunlar işte sofistlerin mirasının bizi sürekli yüzleşmeye zorladığı sorular. O ikna etme arzusuyla hakikati arama çabası arasındaki kadim gerilim, günümüzün bu bilgi bombardımanı ve iletişim çağında belki de her zamankinden daha belirgin, daha kritik.
Ne dinlediğimize, neye inandığımıza daha dikkat etmemiz gerekiyor belki de.
Kesinlikle. Argümanların içeriğini mi, doğruluğunu mu yoksa sadece sunuluş biçiminin etkileyiciliğini mi değerlendiriyoruz? Sofistleri ve onlara yöneltilen eleştirileri anlamak, bugünkü dünyayı, etrafımızdaki söylemleri daha bilinçli okumamıza gerçekten yardımcı olabilir. Bu, felsefenin en kalıcı ve en derinden insani sorgulamalarından biri olmaya devam ediyor.
Sofistler üzerine bu derinlemesine incelememiz burada sona eriyor. Antik Yunan düşüncesinin bu gerçekten kritik dönemecini, bu ilginç figürlerini birlikte değerlendirdik. Ama hikaye burada bitmiyor tabii.
Daha yeni başlıyor sayılır.
Bir sonraki bölümde sofistlere ve onların yöntemlerine kökten meydan okuyan, Atina sokaklarında herkese sorular sorarak bildiklerini sandıkları şeyleri sorgulatan, sonunda da bildiğin gibi ölüme mahkum edilen o gizemli adamla tanışacağız. Sokrates.